Merhaba herkese. 18. haftamız ve denklemler konumuzla devam ediyoruz çocuklar. Bildiğiniz gibi 2 haftadır denklemler konusunun kısmen daha kolay sayılabilecek iki kazanımını aradan çıkarmıştık. Neydi bunlar? Genel denklem çözümü, doğrusal denklem çözümü ve ardından da koordinat sistemi sıralı ikilileri tamamlamıştık. 2 hafta ayırdık buna. Bu basit konuları sınav haftalarımıza denk getirip bu şekilde tamamlamıştık. Şimdi artık sınavları geride bıraktınız. Yoğun bir şekilde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En önemli kısmı doğrusal denklemlerin grafikleri, tablo ile gösterimi, iki çokluk arasında doğrusal ilişki olup olmadığını anlama yollarını kapsayan sıradaki kazanımımızı bu hafta tamamlıyoruz. Kuralımız aynı. 2-2-2-1 kuralımızla devam ediyoruz. Konuyu anla, videoları izle, ilgili soru çözümlerini izle, ardından konuyla ilgili soru çöz, karışık soru çöz ve son gün muhasebe günü diyoruz. Önümüzdeki hafta ise son kazanımımız olan eğimle konuyu artık tamamlayacağız ve yarı yıl tatili için size 2 tane duyurum olacak. Birisi kamp, birisi için bekleyin diyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.